Günaydın efendim, hayırlı sabahlar yepyeni günden.
Çocuklar gününüz kutlu olsun.
Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum.
Bir şey diyeceğim. Çocuklar gününüz kutlu olsun.
Evet, dün anneler günüydü. Bugün de çocuklar günü dedik. Güne başladık. Ablasını yolcu etmeye gidecek bir uşak var burada. Hadi gel.
Minik uçak.
Hadi aç. Köpüş de uyanmış. Bak orada köpüş.
Ah. Ah. Bir dombul. Bir dombul.
Aç hadi.
Bu bir dombul.
Senden korktu köpek. Gel buraya. Gel gidiyoruz hadi, ablayı bırakalım.
Günaydın, evimize geldik.
Ablamızı bıraktık.
Günaydın.
Ablamızı bıraktık geldik. Değil mi Mehmet?
Günaydın.
Yeleğini çıkaralım, çok terliyorsun. Hava iyi ya birkaç gündür. Çiğdem hala kahvaltılarını hazırlamış. Çiğdem abla kremini getirdim. Kullanırsın. Bir de ağrı kesicin var. Ben gidiyorum babaya yardıma. Mehmet.
Gidiyorum işte gör.
Size afiyet olsun.
Hayalda gör, düşte gör.
Buna yapacağım mı şey?
Bir zalimin elinde.
Bisküvi. Az yapalım. Üç dört tane.
Hayalda gör, düşte gör.
Yumurta haşladım.
Bak ayakkabısını.
Yediden yetmiş yediye
Ayakkabımı giydir diyor.
İlacı atacağım mı?
Ha, aç at, at.
Bazen büyüklerimizin lokumlu sandviçlerinde yedik.
Aç tok fark etmiyormuş. Üstünde yazıyor.
Ha, tamam.
Ha, ona göre içersin.
Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Bugünümüze şükür. Bugün de
Pasta tarifi yaptık. İnternete Pötibörü çaya
Kremi göstereceğim mi?
Ağrıyan yerine sür işte.
Ha, az az.
deneye deneye
Hı hı.
bugün de Cenab-ı Allah bizi sağlıklı uyandırdı, şükür.
yetmiş yedi yıldır Ve Türkiye'nin bisküvisi Ülker
Hamdü senalar olsun.
Çok şükür.
Pötibör'den hiç vazgeçmiyoruz. Afiyetle.
Size afiyet olsun. Nisoş öğlen gidiyor. O hala uyuyor. Birazdan onu da kaldırırsınız. Ben biraz yardıma gidiyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Tamam.
Mehmet nerede kedi? Hani pisi pisi?
Tarantula gibi mi?
Evet ama tarantula değil.
Kedi mi otursun?
Ah, hayır Memo. Onlara kediler oturan.
Cici yap cici. Hani pisi pisi?
Ben bunu eğitmeden bana hemen bakıyor. Bu bizim kedimiz.
Marul versene Neyse oradan bana.
Ne?
Açık olanlar var ya.
Yok.
Hı hı. Hepsini veremezsin. Azar azar ver.
Pisi pisi. Mehmet gelmiş pisi pisi buraya yardıma gelmiş. Oy. Cici yap cici.
Yediği sindirdi bak. <laughs>
Tatlı mıymış senin gibi?
Şu. Elleri çıp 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 çıp.
Çırp elleri, çırp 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 çırp. Hoppa oldu.
Yok yok Mehmet, kabloya takıldım bir gün yine. Bir daha takılmıyor. Kedi sakın oraya düşürme. O daha kötü değil mi? Mehmet'in başına gel. Anne baksana, kediyi ben eğittim.
<laughs> Evet.
Gelince geliyor. Ne vuruyorsun lan?
Hayır, cici yap.
Kuyruğunu bükecek, seni tırmalar sonra. Aa.
Sakın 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 sakın. İyi dersler. Abla gitti okula. Mehmet de şimdi doğru uykuya. Saat öğleden sonra iki oldu neredeyse. Hüma'yı aldık geldik. Mehmet evde uyumak üzeredir.
Dombul geliyor.
Dombul mu geliyor?
O zarar vermez. Ben oraya yaklaşıyorum. Bir şey var.
Okulda günün nasıl geçti Hümacık?
Güzel çok.
Bade seni nasıl bekliyor? Bir söylesene, merak ettim.
Bugün dört gözle beklemiyorum.
Buraya bakarak söyler misin?
Bugün dört gözle beklemiyor.
İki gözle bekliyor.
Ha, bugün iki gözle mi bekliyormuş?
Hayır, dört. Değil, beş.
Bade diye bir arkadaşı varmış Hümacığın. Hümacığı dört gözle bekliyormuş Hüma gelsin diye.
Beklemiyor bugün.
Ha, bugün beklememiş mi? Anladım.
Bugün başta arkadaş beklemiş.
Evet. İsimlerini öğrenebildin mi arkadaşlarının?
Öğrenemedim.
Zamanla öğrenirsin anneciğim. Hadi şimdi doğru eve.
Evet, evet, evet.
İstersen dükkana uğrayalım. Hem babana yardım edeceğim biraz. Oradan sana sandviç yapabiliriz kendimize.
Ben de orada neyini yerim?
Tamam.
Neyini yerdim? Adı neydi?
Kin, Kinder süt dilimi aldık. Hüma'yı aldık, eve bıraktım. Şimdi Salih'in yanına yardıma indim. Bu kutular açılacak tek tek. Onlar da yaldız çekecekler. Çiğdem ablacığım da gelmiş yardıma buraya abisine. Kolay gelsin canımın içi.
Sağ ol.
Çiğdem ablanın ayağında bir ağrı vardı iki gündür. Dün akşam Salih'le beraber doktora gittiler. Ne dedi doktorcun Çiğdem abla?
Topuk dikeni.
Evet, biz de ilk defa duyduk.
Topuk dikeni.
Daha önce duymuştum ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum. Geçmiş olsun. İlaç verdi, krem verdi doktor.
Hı hı. Sağ ol.
Akşam da bandajlayacağız inşallah kremle beraber. Kolay gelsin hadi bize.
Sağ ol. Herkese buradan kolay gelsin diyoruz. Çalışanlarımıza.
Ev hanımlarına, çalışanlara, herkese.
Evet. Evet herkese.
Herkes bir şeylerle uğraşıyor Çiğdem abla. Bu hayatta durmak yok. <laughs> Koşturmaca var. Tam böyle açılacak kutularımı bitirmiştim. Ben de eve çıkarım diyordum.
Ben ben ben.
Siz geldiniz.
Evde, evde hiçbir şey yapmadık biz.
Ne yapacaksınız evde?
O pancarı haşlayayım dedim. Onda kız, kız buraya geldi.
Olsun. Ha, tamam alacağım o ayvayı sana.
Al sopayla al. E ne o?
Al, bu çürümüş ama anneciğim.
Allah Allah.
Bu yenmez ki. Çürümüş. Bilmiyorum sağlam yeri var mı?
Şey, turşunun içine koyardık biz.
Ha, ayvayı mı turşunun içine koyardınız?
Hı hı.
Ne oluyor? O da turşu gibi mi oluyor?
Buna koyulacak bir hali yok ki.
Ama çürümüş o artık. Çünkü şeyi kurumuş anne, baksana ağacı.
Ha, kesilecek.
Kurumuş ağacı.
Boşuna bütün ortalığı şey.
Mehmet. Mehmet. Kim var orada? Kim havlıyor? Ha? İncir mi gördün? Nerede? Dolu mu dalı? Ha. Ama cücük.
Olsa olan al.
Alo. Tamam ya, ben çocuğu gönderiyorum, bana verirsin tane.
Öteki.
Ben bunu atacağım.
Tut, bırakma dur.
Yankı.
Hiç görmedim.
Boya gelecekti, alsana onu.
Burada çalışıyoruz ama buralara bakmıyoruz ki.
Anne köpekler bunu yer mi?
Hani?
Anne köpekler bunu yer mi?
Yok, yemez.
Hı.
Taşı taşı taşı.
Cücük.
Anne niye üstüne çıkıyor?
Ye.
Al anne.
Ye ye.
Dişimi şey yapar şimdi benim ya. Kamaştırıyor ya. Siz yiyin. Afiyet olsun.
Ham yap.
Burada çok güzel incir vardı. Bir sene baba toplamıştı ya şu.
Hmm, şuradaydı.
Onları da sana bak. Onları alırsan.
Kestiler ama orayı gitti. Ama yerine bu çıktı. Bu da büyüyünce güzel olur bence.
Yok be, onundan değil o. O şuradaydı.
Bu başka mı?
Gel korkma Hüma, bir şey yapmazlar gel.
Bunu atmam gerekiyor.
Onları atma gel.
Ben içine doldurmam.
Naylon.
Hayır ha onları. Kızlar. Metal var onların içinde.
He.
Kapıda yanar.
Bunu benim
Fark etmez. O zaten daha daha yapışma şansı yok da sen gene getir, fark etmez size.
Çayımızı da içelim.
Ya.
Sen yarın kutuyu getir, onlara koyarım, tamam anlaşıldı.
Çay içek. Afiyet olsun.
Buyur.
Tamam hadi görüşürüz.
Mehmet oturur diye getirdim belki ama.
Otur mu?
Beyefendi oturur mu? Oturmaz. Ham yap ham.
Ben bisküvi yemedim.
Sabah sabah burada yedi benle biraz.
Saatte.
Sekiz dedim yani.
Birazdan gelir Nisa Hanım da.
Bir dakika abla.
Oraya koştur, buraya koştur, gün akşam oluyor.
Mam.
Daha pahalı ama. İnce ince daha pahalı.
İyisine ne sürüldü?
Pahalı lan moruk.
Bir yere elledi demek ki.
En az bir trilyon vardır, ben sana diyeyim.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Oy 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 oy.
Dıgıdık dıgıdık.
Sobamızı kurduk. Bugün de çok sıcaktı ama olsun, biz hazırlığımızı yapalım dedik.
Aynen. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Şimdi akşam oldu. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Annemin güzel ellerinden sarmaları yiyeceğiz. Buyurun gelin beraber olsun. Günün yorgunluğu
Hafta, hafta sonu yine içi yağlı yaparız.
İnşallah. Günün yorgunluğu sarmayla çıkacak. Çayımız da demleniyor. Günün yorgunluğunu atalım. Valla gün koşturmacalı geçiyor. Sabah Hüma'yı okula götürmeyle başlıyoruz. Öğlen Nisa gidiyor. Ondan sonra Hüma'yı almaya gidiyoruz. Salih'e yardım ediyoruz. Mehmet uyku saati öyle böyle. Gün akşam oluyor.
Dur.
Çok şükür ama.
Sağlığımız yerinde.
Şükür Allah'a.
Gene bir on kiloluk daha yoldan fasulye geçiyordu. Bir on kiloluk daha turşumuzu koyduk bu arada. Geçen annemle Mehmet yan yana. <laughs> Mehmet de babaannesine yardım ediyor. Pet şişelere koyduk gene.
Ha.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Tek tek Mehmet'le atıyorlardı.
Ver vereyim ver ver.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Gel gel bir dakika gel. Bugün anneler günü mü?
Evet.
Ha.
Yarın büyüdüğünde çocuklar günü olacak.
Bak.
<laughs> Ya ne yapıyorsun? <gasps> Gel öpeyim. Hüma'ya göre bugün anneler günüymüş.
Al.
Bana geldi bugün bir tane çiçek getirmiş. Bir de bana not yazdırmıştı daha önce. Seni seviyorum anne diye.
Kalk.
Onu getirmiş. Bugün anneler günüymüş.
Kalk.
Dedim evet, her gün anneler günü. Anneler günümüz kutlu olsun.
Hadi.